Los Angeles'ta şoförsüz taksiler var, otomasyon taksiler var ve bunların sayısı gitgide artıyor. Bugün başıma gelen bir olayı size anlatacağım. Çok işlek bir kavşaktan sadece beş araba uzakta ışıklardan geçer geçmez acemi olduğunu tahmin ettiğim bir şoförle kafa kafaya geldiler. doksan derecelik açıyla birbirlerinin karşısına denk gelmiş oldular. Şoför yola çıkmakla çıkmamak arasında kararsız kaldı. Taksi ve otomatik taksi radarları sayesinde onun hareketlerini algıladığı için çıkacak mı çıkmayacak mı bilemediğinden yolun ortasında durdu. Ama asıl olay bu değil. Arkadakilerin hiçbiri korna bile çalamadılar. Neden? Kime çalacaklar? Yani yolun ortasındaki duran şey bir robot ve ne yapacaklarını bilemediler ve ben onların suratlarındaki o çaresizliği gerçekten gördüm. Peki bu çaresizlik sadece burada mı kalacak yoksa bir salgın hastalık gibi önümüzdeki günlerde yayılacak mı? Ne demek istiyorum? Hadi isterseniz hemen videoya geçelim. Ben de size ne demek istediğimi anlatayım. Intro dönerken abone olmayı, videoya beğeni atmayı ve yorumlarda kendi fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Başlıyoruz. Amerika'da yapılan bir araştırma uzun iş saatleri olan ve hard work dediğimiz yani zorlu çalışma şartlarına sahip birçok işin önümüzdeki yıllarda otomasyondan etkileneceğini ve bunun da en büyük etkilerini iki bin otuzdan itibaren göreceğimizi söylüyor. Ne demek istiyor? Bunları örneklendireceğim birazdan ama gerçekten bu söylediği doğru olabilir. Bu tarz işlerin iki bin otuzdan itibaren artan bir ivmeyle yaklaşık olarak yüzde doksan dört oranında otomasyondan etkileneceği öngörülüyor. Bunu nasıl örneklendirebiliriz? Arkadaşlar geçtiğimiz hafta belki haberlerde görmüşsünüzdür. Tesla Semi-Truck yani Tesla'nın elektrikli ve full otomasyonlu büyük kamyonları, büyük tırları teslim edilmeye başlandı. Hatta bunlardan bir tanesi Kaliforniya sokaklarında görüldü bile. Bu niçin önemli? Şundan dolayı önemli arkadaşlar. Hükümet, daha doğrusu bu işlere bakan departman, motorlu taşıt dairesi muhtemelen bu truckların yani bu kamyonların full otomasyonla denenmesine izin verdi. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Öncelikli olarak şehirler arası trafiğin az olduğu ve otobanlarla bağlantı sağlayan yollarda aktarma için denenmesini şart koşuyor. Ancak bu tabii başlangıç olacak. Daha sonra tüm bu bağlantı yollarının haricinde belki de şehir içlerine bile artık bu otomasyon kamyonlar girecek. Olmaz demeyin. Taksiler için de olmaz öyle şey diyorlardı. En zorlu şartlarda denediler. İlk nerede başladı biliyor musunuz? San Francisco'da. Kaliforniya için söylüyorum. San Francisco'nun daptaracık eski sokaklarında bu işi yaptılar. Yıllarca yaptılar ve en sonunda tamam deyip artık Los Angeles'ı da getirdiler. Şu an Los Angeles'ta da var. Hatta şu an Los Angeles'ta bazı yeni modelleri deniyorlar. Bunlar minibüs gibi birden fazla yolcu alabilecek. Yani bizim burada X-Large denilen altı ve üzeri yolcuyu alabilecek şekilde yeni araçları bile denemeye başladılar. Yani bu olursa eğer Kamyonculuk, tırcılık belki de tarihe karışacak. En azından şehirler arası yollar için bu tırlar büyük bir oranda kullanılacak. Şimdi dünya için önemi hakkında bir şey söyleyemem ama Amerika için bu önemli. Çünkü Amerika'da, Amerika büyük bir ülke olduğu için eyaletler arasında taşımacılık tren ve tırla yapılıyor arkadaşlar çoğunlukla. Evet, bazı ürünler tabii ki uçaklarla taşınıyor ama büyük bir çoğunluğu trenler ve tırlarla yapılıyor. İşte böyle bir durumda eğer yollara bu elektrikli full otomasyonlu aletler çıkmaya başlarsa, tırlar çıkmaya başlarsa ki yavaş yavaş başlıyor artık. Dediğim gibi bazı caddelerde görülmeye bile başlandı. O durumda kamyonculuk dediğim gibi şehirler arası yollarda en azından başlangıç olarak ortadan kalkacak gibi gözüküyor. En azından artık offer yani teklifler çok düşecektir, fiyatlar çok düşecektir diye düşünüyorum. Ulaşım ve kamyon sektörünün haricinde bu yapılan araştırma makine operatörlüğünde de aynı şekilde etkilenme olacağını söylüyor. Hatta iki bin otuz itibariyle bu işlerinde yüzde yirmi ile yüzde otuz arasında başlangıç olarak etkileneceğini söylüyor tüm dünya çapında. Bu ne demek? Yani artık bir bina yıkılacağı zaman oraya otomasyon dozerler girecek demek. Ya da artık bir yerde inşaat için temel kazılacağı zaman oraya artık bu eskavatörleri ya da bu backhoe loader denilen cihazları, aletleri artık otomatik olarak çalışırken göreceğiz demek. Bu da o operatörlerin artık işsiz kalması demek. İş bulamaması demek. Bunu tabii ben sadece birkaç örnekle şu an anlatmaya çalışıyorum. Bu örnekler arttırılacak. Çünkü ben bakıyorum insanlar genelde daha uç noktaları örneklendiriyorlar. İşte yazılımcılar bitti, işte bilgisayarla artık iş kalmadı gibi konulara değiniyorlar. Halbuki o dallarda çalışan insanlar toplumun çok küçük bir kısmı, çok küçük bir kısmı. İnsanlar hep kendini güvencede hissediyordu. Ya onlar o bilgisayarlarla uğraşıyorlar. Benim anladığım iş değil. Ben şoförüm abi. Benim yapacağım işler ne olacak? Bana niye dokunsun? Ama dokunuyor. Taksi şoförleri önce Uber'a karşı çıkmışlardı Amerika'da. Sonra Uber her yere aldı. Hiçbir şey yapamadılar. Şimdi Uber bu otomatik e, cihazlar, bu otomatik araçlar karşısında çaresiz kalmaya başladı. Üstelik de Uber'ın kendisi şu an bu araçları deniyor. Yani Uber firma olarak artık driverları yani şoförleri belki de denklemden çıkaracak. Bu kadar insan peki ne olacak? Bu araştırma diyor ki arkadaşlar, az önce söylediğim gibi eyaletler arası yollarda ya da şehirler arası yollarda, yani otobanlarla bağlantısı sağlanan yollarda, trafiğin şehir içine göre daha az olduğu yollarda artık bu otomasyon kaçınılmaz gibi gözüküyor diyor. Ancak şehir içerisindeki küçük hub'larda, yani küçük bo- yükleme boşaltma, işte trafiğin içerisine girilen hava koşullarının önemli olduğu noktalarda ise insan faktörü hala geçerli olacak. Ancak tekrar söylüyorum, yani belli iş kollarını zaten büyük oranda etkiliyor. Yani içeriye küçük bir miktar kalıyor. Bunun tamamen otomasyona geçmesi için ortalama yirmi ile otuz senesi arası bir zaman gerektiği söyleniyor ama ben buna çok inanmıyorum arkadaşlar. Hep genelde öyle diyor. İşte arkadaşlar panik yapmayın, yirmi otuz sene sürer bunun dönüşümü ama yapay zekanın hızını görüyorsunuz. Hiçbir şey söylendiği gibi olmadı. dört sene sonra anca konuşmaya başlar dediler. altıncı ayda insanlarla artık konuşmaya, yedinci ayda konuşmaya başladı. Bir sene geçti. Artık bugün bir şey gördüm mesela. Normalde yapay zeka için işte paylaşılan işlerde diyor ki ya korkmayın, en azından tamam basit artık işte kodlamalarda insana gerek kalmadı ama yeni bir iş kolu doğuyor. Nedir? İşte prompt yazmak. Neden? Çünkü yapay zekaya doğru soruyu sormazsan doğru cevabı veremiyor deniyordu. Arkadaşlar artık yapay zekaya kafanıza geçen bir şey yazdığınız zaman prompt olmasına, özel bir şey olmasına gerek yok. Yazdığınız zaman ona diyorsunuz ki bunu düzgün, mantıklı bir prompta çevir. En fazla verim alabileceğim prompta çevir diyorsunuz. Yapıyor zaten. Yani ona da gerek kalmadı. Ancak hala şu an için en azından önümüzdeki birkaç sene için en azından net olarak insana hala ihtiyaç var. Orası kesin. En azından ben şehir içi için, çünkü şehir içindeki yolların ben bu duruma çok hazır olduğunu zannetmiyorum. Henüz daha insana gerek var. Burada şöyle bir ayrıntı vermek istiyorum arkadaşlar. Benim daha önce de röportaj yaptığım arkadaşlarım vardı biliyorsunuz bilişim sektöründe. Yine öyle arkadaşlarımdan bir tanesi bana yıllar önce şunu söylemişti. Bu otomasyon olayının geleceğini söylemişti. Ancak ilk başta kullanılan, özellikle Tesla'nın kullandığı kameralı otomasyon ya da LiDAR'lı otomasyonlar, yani radarlı otomasyonlar bu işte çok verimli olamaz demişti. Onun yerine birbiriyle haberleşen küçük bir verici aracıyla birbiriyle haberleşen ve yollara yerleştirilen bu küçük çipler aracılığıyla yollarını bulan araçlar daha mantıklı ve o çip, bahsettiğimiz bundan beş altı sene belki önce konuşmuştu bana. O çip o tarih itibariyle tanesi yirmi yirmi beş sente falan düşmüş. Anlatabiliyor muyum? Yani diyordu ki yollara bu çipler döşenir. Araçlar birbirlerini görmeye ihtiyaçları yok. Birbirleriyle haberleşirler o çipler sayesinde. Ve o yollar boyunca da gider gelirler diyordu. Ancak teknoloji dediğim gibi çok hızlı ilerliyor ve yani yirmi otuz sene bana çok iyimser bir rakam gibi geliyor. Bence bu daha önce olacak diye düşünüyorum. Her otomasyon sadece şoförleri kaldırmakla kalmaz. Lojistik süreçleri, bakım, altyapı, sigorta sistemlerini, yol güvenliği gibi yan sektörleri de etkilemeye başlar. Çünkü orada artık bazı şeylere ihtiyacınız kalmaz. Örnek veriyorum. Şimdi bakıyorsunuz bir yerde yol çalışması yapılacak ama ondan çok önce, bilmiyorum belki de bir yıl önce, iki yıl önce, önce bir ekip gidiyor. O yolla ilgili ölçümler yapıyor, çizimler yapıyor, notlar alıyor, yere işaretler koyuyor ve genelde işte bunu işte mühendisi var, teknikeri var, yardımcısı var, ustası var, kalfası var, neyse işte. Bunların yerlerine artık otomasyon olursa bu kadar insanın çalışmasına da gerek kalmayacak diyor. Bölgeye bir tane robotu götüreceksin. Tüm ölçümleri yapa yapa gidecek, işaretleri yerlere koyacak, nereleri kazılacak belirleyecek ve geri gelecek diyor. Raporu çıkartacak, böyle koca bir harita çıkartacak. Elektronik bir harita çıkartacak ki şu an zaten artık bunlar yavaş yavaş başladı bile. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Amerika'da şu an marketlerin içerisinde sorularınıza cevap vermek için dolaşan robotlar var. Şu denk gelen arkadaşlarınız olmuştur. Yani artık görevlilere sormuyorsunuz. Şu alet nerede? Şu rafta nerede bulurum? İşte şu ürüne ihtiyacım var. Hangi aisle deniyor burada? Yani hangi raf sisteminin olduğu yerde? Direkt bu robotlara soruyorsunuz. Size eşlik ediyor. Bulabilir misiniz diyor. Bulamazsınız eğer size eşlik ediyor. Oraya kadar götürüyor. Ürünün önüne getirip sizi teslim ediyor. Burada diyor işte alabilirsiniz diyor. Anlatabiliyor muyum? Robotlar başladı bile. Oysa bunun yerine genelde işte büyük alışveriş merkezleri ya da işte büyük grocery'ler yani marketler özellikle emekliliğe gelmiş yaşlı amcaları ya da ablaları bu iş için kullanırlardı. Onlar böyle genelde aralarda dolaşırlardı bir şey yapıyormuş gibi. Sizden gelen sorulara cevap verirlerdi. Hala varlar ama artık azalıyorlar gitgide ve yerlerine dediğim gibi bu robotlar olacak.
Şimdi bununla ilgili tabii ne öneriler getiriyor? Çünkü ortaya şimdi bir insan kaynağı, boşa çıkan bir insan kaynağı oluşuyor. Bill Gates ne dedi bununla ilgili arkadaşlar? Dedi ki evrensel bir ödeme sistemi oluşturmamız lazım. Bir maaş sistemi oluşturmamız lazım. Nedir bu? Yani iş bulamadığı için insanlar aç kalmamalı. Onlara devletler en azından hayatlarını devam ettirebilecekleri bir miktarda parayı ödemeli. Aksi takdirde bu insan yığınları, aynen bu kelimeyi kullandı bu arada. İnsan yığınları, yani insan toplulukları isyana başlar. Devletler ayakta kalamaz. Kıyamet kopar demeye getirdi. Dolayısıyla da insanlara paraları ödemeliyiz dedi. Tabii şimdi bu çok tartışılıyor, hala konuşuluyor, hala tartışılıyor. Buna itirazlar var. Şöyle ki destekleyenler de var, itirazlar da var. İşte bu noktadan sonra ben sizin de fikrinizi merak ediyorum. Destekler şöyle deniyor ki evet gerçekten insanlar kafaları en azından karınlarının doyacağını bilerek rahat olursa, kiralarını ödeyebileceklerini bilerek rahat olurlarsa ona göre daha sakin bir şekilde hayata bakarlar. Daha sakin bir şekilde çözüm bulmaya çalışırlar. Aksi takdirde işte hırsızlık artar, sokaktaki olaylar artar, devletlere karşı öfke artar ve bunun sonu iyi olmaz diyenler var. Bir yandan da tabii işi felsefik olarak inceleyenler de var. Yani mesela bir tanesi diyor ki çalışmak sadece gelir elde etmek değil diyor. Bir kimliktir diyor. Bir gruba aidiyettir diyor. Bir hayata anlam katma duygusudur. Ben bunda iyiyim deme duygusudur diyor. Yani insan emek verme ya da bir işte başarılı olmayı köklerimizden gelen bir şeyle erdem olarak görüyoruz diyor. Yani bunu ilk insandan bu yana kadar baksanız da aynı şeyi göreceksiniz diyor. E siz şimdi bu adamlara çalışmayın. Alın size para. Bütün gün evde oturun ya da işte sevdiğiniz şeyleri yapın dediğiniz zaman siz bunun insanlığı mutlu edeceğini mi düşünüyorsunuz? Şimdi ben buna katılıyorum açıkçası, doğrusunu söylemek gerekirse. İki nedenden dolayı. Birincisi, bunun zaten bir örneği var ve sonuçları ne olduğu ile ilgili ben daha önce geçen sene bir video çekmiştim. Arkadaşlar, Amerika'nın orijinal yerlileri için ayrılmış özel bölgeler var. O bölgelerin içerisinde bulunan insanlar kendi yasalarını uyguluyorlar. Kendi polisleri var, kendi şerifleri var, kendi yargıçları var, kendi banka sistemleri var, her şeyleri var. Üstelik de devlet orada yaşayabilmeleri için bunlara sabit maaş veriyor. Çalışmalarına gerek bile yok. Ancak bunun sonuçları ne olduğu ile ilgili dediğim gibi bir video çekmiştim zaten. Orada insanlar bütün gün içki içip sarhoş olup ya bir yerlerde meczup bir şekilde ölüyorlar bu yerliler çoğunlukla, ya da intihar ediyorlar ya da kendi aralarında olaylara karışıyorlar ve dolayısıyla olmuyor yani. Çalışmamak, bir amacının olmaması, kendini bir şekilde bir gruba ait hissetmemek, o grubun içinde yükseleceğini, yükselebileceği ihtimalini bilmemek insanı bozuyor. İkinci şey de, gülmeyin bana ama Matrix'te Agent Smith en başta Neo'ya ne diyordu? Biz aslında ilk başta mükemmel bir dünya yarattık. Hastalığın, savaşın, kavganın, gürültünün olmadığı bir mükemmel bir dünya yarattık. Ancak insan yapamadı. Bütün ekin diyordu orada ya da bütün sürüm diyordu orada. Öldü diyordu. Çünkü insana acı çekeceği ya da uğruna savaşacağı bir şey lazım. Doğru. En azından ben öyle inanıyorum arkadaşlar. Ben yine de insanın bir gruba ait olması için, bir grubun içerisinde yükseleceği ihtimaline sahip olması için bile işe ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Mutlaka ki bu community'lerin, bu insan gruplarının içerisinde belli bir kesim versin bana paramı ben bütün yatayım diyecektir. Ona da bir şey diyemiyorum. Ama insan dediğim gibi amaçsız olmamalı.
Bence. Yani bu durum karamsar senaryolardan bakarsak eğer geniş ölçekli işsizliğe sebep olacak. Bu otomasyonun devamlı ele alıyor olması. Burada bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu otomasyon mevzusu sanayi devrimi başladığından beri insanlığın korkusudur bakın. Yani bunun karşısında her zaman şu anki iyimserlerin de söylediği işte ilk bu dikiş makinesi gelip terzilerin olduğu bir fabrika dikiş makineleri değiştirince biliyorsun bir ayaklanma çıkmıştı. Bundan da bahsetmiştim geçmiş. Tarihe bakarsanız görürsünüz. Tarihin ilk işçi ayaklanması diye yanlış hatırlamıyorsam geçiyor. Yani baktığınız zaman o zamandan bu zamana bu hep vardı. Yani makina her zaman insanın yerini alacak, öyle olacak, böyle olacak. İşçi sınıfı kendini tasfiye edecek falan diye. O yüzden de şimdi bu iyimser olanlar diyor ki ya bu her zaman vardı, biz her zaman bir yolunu bulduk. Bir yolunu buluruz diyorlar. Ben eskisi kadar o kadar şey değilim, iyimser değilim ama çok karamsar da değilim. Ancak karamsar senaryolara baktığımız zaman geniş ölçekli bir işsizlik olacak gibi gözüküyor. Durum şu an bu ama bu nereden buraya geldik? Dediğim gibi otomasyon, bu kamyonlar başlarsa biliyorum devamlı Reels'lar seyrediyorsunuz. İşte tırcılık yapıyorum, şu kadar para kazandım. Yok üçüncü gün bunu aldım, ikinci gün bunu yaptım falan. Aklınızda bulunsun. Bu da geleceğin yatırımı değil gibi gözüküyor şimdilik. Evet arkadaşlar, konu birazcık karamsar gibi gözükebilir ama şu an hayatın gerçeği gibi duruyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi paylaşın. Abone olmadıysanız, bu videoyu da beğendiyseniz abone olursanız sevinirim. Şaka maka on bine doğru gidiyoruz. Çok hızlı bir <laughs> ilerleme oldu bir anda. on bine geçelim bakalım ne olacak. Ben daha henüz sizinle beraber öğrendiğim için ne olduğunu ben de bilmiyorum. Galiba on bini geçince YouTube size bir e-mail atıyormuş. Bravo kutlarız falan gibisinden. <laughs> Ben de diyorum ki kutlamayı bırakın da para verecekseniz verin artık falan diye. Yok şakası bir tarafa. Her zaman söylüyoruz, para için yapmıyoruz zaten. Hep hem ben konuşmayı seviyorum, hem sizlerle dertleşmeyi seviyorum. Hem de bir şeyleri paylaşıyorsak, bir şeyleri en azından anlatabiliyorsak onu çok seviyorum. Neyse çok uzatmayalım. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun.